Merhabalar. Bugün sizlere e, COİNPAYU denilen dolandırıcılıktan bahsedeceğim. Ben bu siteyi YouTube üzerinden işte YouTube'a normal arama motoruna işte nasıl para kazanabilirim yazarak e, buldum. Bu konuda çok videolar çeken bir YouTuber var. Onun yüzünden buldum bir site. Ve bu videoda hem onun kendisini eleştireceğim, hem siteyi eleştireceğim. Hem de Aralık ayımı nasıl zehire çevirdiklerinden size biraz bahsedeceğim. Bunları yapmamın sebebi arkadaşlar, benim zamanım gitti, sizin zamanınız, emekleriniz boşa gitmesin diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi öncelikle COİNPAYU ne? Oradan bir başlayayım. Arkadaşlar COİNPAYU size verilen işte reklam izleme, oyun teklifleri ve anketler ve görevler gibi araçlarla bir para kazanma sitesi. Öncelikle tek iyi oldukları noktadan bahsetmek istiyorum. Onun dışında hiçbir artıları yok. Parayı gerçekten ödüyorlar arkadaşlar. Ödediğine dair ekran görüntülerini de en sonuna bırakacağım. Ama ödeyene kadar size o kadar e, garip şeyler yaşatıyorlar ki yani ödemese miydi acaba diye düşünüyorum. Ee, yaşadığım garip şeylerden biri teklifler kısmında oldu arkadaşlar. İlk olarak buradan başlamak istiyorum. Ee, bu teklifler kısmında oyunlar var. İşte oyunların altında kaç dolar para vereceğini yazıyor. Sözde bunlar tabii ki asla ödenmedi bana. Evet arkadaşlar, bu oyun kısmında şöyle. Mesela Mafia City oyunu iki yüz sekiz dolar veriyorum diyor. Oyuna tıkladığınız zaman size oyun içi görevler sunuyor. İşte bilmem kaç levele gel, oyunda şuna ulaş, bunu yap gibi görevler veriyor. Ve benim burada yaşadığım sorun bir aydan beri hangi oyunu oynarsam oynayayım. Ben ilk başta oyunlarda bir sıkıntı var veya oyun sağlayıcılarında bir sıkıntı var sanıyordum ama CoinPayu'nun kendisinde bir sıkıntı var. Çünkü e, asla bu coinler, coinler de yukarıda dolar olarak görünüyor. sıfır nokta iki yüz seksen beş dolar mesela. E, bu coinler asla asla hesabıma yatmıyor. Ve burada e, levele ulaşıyorum. O levele ulaşana kadar belli bir emek harcıyorum. Bu bir oyun da olsa sonuçta zamanım gidiyor, kafam gidiyor, enerjim gidiyor ve bir muhatap bulamıyorum. Sözde aşağıda bir support yani destek kısmı var. Onunla ilgili ekran görüntülerim de olacak videonun devamında. Ee, oradan ulaştığımda ben bununla ilgilenmiyorum tarzında böyle saçma sapan bir cevap alıyorum. Dostlar, ilk ekran görüntülü kanıtım e, La, Cash Vegas, işte saçma sapan, şimdi İngilizcesini şey yapamadım, özür dilerim. E, normalde İngilizcem de iyidir ama sinirden artık gerçekten zor konuştuğumu düşünüyorum.
Ee, oyunlardan birisi bu oyun arkadaşlar. Bu oyunda diyor ki seviye kırka gelince sıfır nokta altı yüz altmış altı dolar sent oluyor herhalde bu, tam bilmiyorum para birimlerini. Ödeyeceğim diyor. Yukarıdaki benim para birimime bakar mısınız? Ödemiş mi? Ama sözde ödedim diyor, tik atıyor. Ve ben bunu yetkililere ilettiğimde oyun sağlayıcısıyla iletişime geç tarzında saçma sapan bir cevap alıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Ee, diğer bir ekran görüntüsüne geçeceğim. Bu şekilde oynadığım çok oyun var. Bir tane Magnet Miner diye oyun var. Yani günlerimi, saatlerimi verdim. Hatta onun da ekran görüntüsü olacak. Onu da getireyim hemen. İşte size bahsettiğim oyun, e, cevapları e, oyun sağlayıcısına söyleyin tarzında. Ekran görüntülerini attım support destek kısmına. Oyunda dokuz yüz otuzuncu seviyeye gelmişim arkadaşlar. E, coinler hesabımda yok ve ilk başta altı yüzüncü seviyeye kadar ödeyip sonra dokuz yüzüncü seviye, yani asıl ödeyeceği yerde ödememişler. Şimdi bir diğer konu anket konusu. Anket sağlayıcıları var. Anketlerdeki sorular inanılmaz zor. Ee, işte sözde YouTube'da anketlere girebilmeniz için yöntemler vereceğim. Katıl butonuna tıklayın, anketlere nasıl gireceğinizi öğreteceğim tarzında videolar var. Hepsini izledim. Ee, ve kendim artı araştırmalar yapmama rağmen anketlere asla ve asla giremedim arkadaşlar. Ve hiçbir anket açılmıyor. Hiçbir şekilde bir kere bir anketi bitirdiğim halde ödeme alamamıştım. Bakın görüyorsunuz, anket bulunamadı ekranı çıkıyor önünüze. Ve bulunsa bile o ankete giriyorsunuz, çözüyorsunuz, saatlerinizi harcıyorsunuz ama coinler hesabınıza yatmıyor. Bir muhatap yine yok. Ee, boş yere uğraştınız. Zamanınız da bir saat, bir buçuk saat sürebiliyor anketler. Korkunç yani. Evet, ödeme ekranına geldiğimizde gerçekten ödediklerini görebilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tamam, gerçekten ödüyorlar ama e, o ödeme tuzağıyla sizi siteye çekiyorlar aslında. Ödedikleri miktarlar asla orada gördüğünüz üç yüz dolarlar, beş yüz dolarlar falan değil. Ben toplam bir ayda iki ödeme aldım. Biri dört yüz kırk liraydı, biri dört yüz on liraydı. Yani sekiz yüz elli lira falan bir para. Neden bunu burnumu bükerek söylüyorum? Oraya gelirsek. Bunun kat katı ben bu sitede durdum, oyunlar oynadım, görevler yaptım. Kat katını gerçekten hak ettiğimi düşünüyorum. Düşünüyorum değil, kat katını hak ediyorum. Hatta ekran görüntüsüyle gösterdim. Yani oraya getirmişim, o seviyelere getirmişim. İlerliyorum, paraların tamamını al, alacağım ve alacağımı anladıklarında hop kendilerini geri çektiler gibi bir şey oldu.
E, sitenin tuzağı burada, ödeme yapmalarında. Peki bu adamlar bunu yapıp ne elde ediyorlar? Bana sorarsanız şimdi bu COİNPAYU'yu öneren YouTube'da bir kanal var. Ve COİNPAYU anketleri nasıl doldurulur, görevler nasıl yapılır, size özel yöntemler anlatacağım tarzında videolar çekiyor, katıl butonuna koyuyor. Belki bu siteyle anlaşmalı ve para kırışıyorlar, bilmiyorum ama buradan dolandırıcılık yaptıklarına, yani dolandırıcılık arkadaşlar bu, hayal satıyorlar size ve e, zamanınızı çalıyorlar. Bu da bir hırsızlık baktığınız zaman. Yani bu mesela görevler, task kısmı var. İşte orada Telegram kanalına katıl, YouTube kanalımıza abone ol, şunu yap falan ve bu kanallar da var. Bu siteyi öneren kanal da var. Ve galiba siz her o hem kanalına abone oluyorsunuz, oradan para kazanıyor. Hem siteye siz onun referansıyla geliyorsunuz. Onun belirttiği linke tıklayarak geliyorsunuz. Bence oradan da bir e, komisyon alıyor. Onun dışında e, katıl zaten size satarak ve bir hayal satıyor burada. Çünkü o anketlere dedi, dediğim gibi her türlü yöntemi denedim. Daha iyilerini de araştırıp yaptım. Yok arkadaşlar, anketlerde ödeme falan yok. Böyle dilenci yatar gibi kuruş kuruş var. Asla yok. Onun haricinde e, görüyorsunuz yani sıfır nokta iki yüz seksen beş yazıyor. Yalan söylemiyorum burada. Onun haricinde e, ne yapıyorlar biliyor musunuz? İşte bu katıldan para kazanıyorlar. Size hayal satıyorlar. Ha, bir de mesela giriyorsunuz oyunu diyor bir saatte bitirme yöntemi. Şimdi oyun içi satın alımlar var. İşte oyunda belli bir para puanına gelince seviye atlatabiliyorsun mesela. Diyor ki ben sana oyun içinde şu kadar parayı beş dolara satayım. Sonra da sana kırk dolar vereyim diyor. E, ekran görüntüsünde gördük. O levele gelince ödeme yapmıyorsun. E, ben sana beş dolar ödeyince benim beş dolarım gidecek. Senin ödeme yapıp yapmayacağın da meçhul. Anladınız mı? Böyle bir yöntemle de para kazanıyorlar. Bunun haricinde ben öyle oyun alımlarına girmem, akıllıdırım derseniz şöyle bir şey yap-, yaptıklarından bahsedebilirim. Oyun içi reklamlar veriyorlar. Korkunç reklam izliyorsunuz. Her oyunda korkunç reklamlar. Reklam, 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 reklam. Böyle görmediğim reklam kalmamıştı yani. Var olan bütün reklamları gördük Allah'a şükür. Ee, o şekilde zaten AdSense biliyorsunuz sisteminden de kırıyorlar. Ee, siz belki orada saatlerinizi harcadıkça onlar yirmi bin lira, otuz bin lira para kazanırken, e, söyledim zaten rakamları, bin lirayı zor kazanıyorsunuz. Ben düştüm bu tuzağa. Düşmek istemezdim. Ama o dönem gerçekten aciliyeti vardı ve çok önünü arkasını araştırmadım. Böyle bir videoda yoktu. Bugün bir kişi daha yüklemiş. Hani olayların ne olduğu ile ilgili. Ben de yükleme kararı aldım. Böyle böyle birbirimizi uyarırsak bu tarz insanların yaptığı saçma sapan şeylere prim verip en azından başka insanlar, e, zamanını ayırmaz diye düşünüyorum.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, sen ne yapacaksın derseniz bu videoyu yükleyeceğim. İnşallah birkaç kişinin işine yarar. Biz iyi insan olmaya devam edeceğiz ve kötülerden tabii ki her zaman kendimizi koruyacağız diyorum. COİNPAYU haricinde bir site daha var. Free Cash diye arkadaşlar. O da ödeme yapmıyor. Bunlar yine üç beş kuruş gösteriyor. sıfır nokta iki yüz seksen beş diye. Onlar hiçbir kuruş vermiyorlar, yemin ediyorum. E, hiçbirine bulaşmayın derim. Onun haricinde bir şey daha söyleyecektim. Ha, bir konumuz daha var arkadaşlar videoyu bitirmeden. Yine internetten farklı bir para kazanma yöntemi olduğunu söyleyen videolar var. Ve bu insanlar bunu yapmaktan hiç utanmıyorsa ben de onları ifşalamaktan hiç utanmamayı düşünüyorum. Ee, ve yorumlarından da anladığım kadarıyla o sitede de sıkıntı varmış ve insanlar küfürler ediyor hatta artık, yani o dereceye gelmişler. Ee, onlarla ilgili önce ben siteye girip normal işte böyle kazanıyor mu kazandırmıyor mu ne yapıyor bir keşfedip bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Böyle böyle birbirimize uyaralım diyorum. En azından hangi siteye gireceğim, ne yapacağım, ee, bakmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Çünkü siz beğendikçe o arama motoruna benim gibi COİNPAYU para kazandırıyor mu falan yazanlar görecek ve birer kişi daha kurtaracağız bu saçma sapan olaydan. Kendinize iyi bakın. Hoşça